Haydi bakalım Zafer abicim izleyelim. Herkese iyi seyirler.
Resul şehir içinde sürüyoruz, sollama yapıyor ve araba konumuz Resul şehir içinde sürüyoruz, sollama yapıyor ve araba Resul'e çarpıyor, düşürüyor. Bakalım mı ne olduğuna? Kim ne yapmış da sonuç bu olmuş. Bakalım hemen. Bak şimdi Resul ne yapabilirdi? Bir, burada sollama yapmayabilirdi. Dolmuşun önünden bir çocuk sıksa, biri çıksa görebilecek misin Resul? Mümkün değil, yapma. Bak bu arabanın tekerleği sola döndü bile. Aslında görsen onu iş bitecek, girmeyeceksin. Sinyal
İyi seyirler arkadaşlar. Evet, e, diyette olduğum için yemek yemek zorundayım. Kusura bakmayın, hakkınızı helal edin.
veriyor olabilir, vermiyor olabilir. Bu beklentiye girmeyin zaten. Asıl olan burada sollamamak. Bak orada küçük bir çocuk var.
Ay Allah korumuş.
Ya onun üstüne düşseydin ne kadar büyük bir felaket olurdu. Aman dikkat arkadaşlar, bu dar caddelerde sollamaktan kaçının lütfen. Furkan'la devam edelim.
Kaçta gidiyor?
Furkan yeni tünel, Çamlıca Tüneli burası. dört kilometreye yakın bir uzunluğu var. Uzun bir tünel. Çift gidiş, karşı tarafta geliş. Furkan gidiyor. Ne olabilir ki tünelde? Bak, karşıdan gelene bak.
Oo, aa.
Yahu. Bir dakika ya.
Bu adam hızlı gelse ne olacaktı?
Ben geri alacağım. Benim aklım almıyor. Gerçekten bazı şeyleri almıyor. Lütfen bana yardımcı olun. Benim anlamamı sağlayın. dört kilometre uzunluğunda bir tünele sen tersten girip ne yapacaksın?
Nasıl girebiliyorsun la?
dört kilometre boyunca geri mi gideceksin? Ya karşıdan kamyonlar, arabalar bir şeyler gelse, biraz sıkışsa.
Araba hızlı gelse oğlum, karşıdan harbiden bir tane araba yüz elli ile kaptırıyor geliyor.
Yani sen ne yapıyorsun? Oksijeni ne yapıyorsun? Ya şöyle nefes alıyorsun ya, ondan sonra oksijeni ne yapıyorsun? Nereye gidiyor oksijen? Beynine gitmediği çok net. Nereye gidiyor? Adaşım yolladı üçüncü videoyu. Şimdi tünel gibi bir alt geçitten çıkıyor ve akşam ve şimdi olanı seyredin. Yolun ortasında bir yaya, koyu renk kıyafetleri var. Zafer onu asla görmüyor. Zaten hani karanlıkta sürmeyin, görmüyorsunuz ve görülmüyorsunuz dememin sebebi bu. Bak şimdi çıktık
Oğlum hiçbir şey gözükmüyor. Görebilen var mı lan?
yola. Ne görüyorsunuz? Buyurun bakın. Yayayı görebildiniz mi?
Ben göremiyorum.
Zafer de görmüyor işte. Sıkıntı burada zaten ve bu adam sarhoş bir adam. Ee, ne yaptığının bile belki farkında değil. Hayır, e, akli dengesi bozuk olabilir. E, görme engelli olabilir, işitme engelli olabilir, hepsi olabilir. Gece tehlikelidir. Mecbur değilseniz lütfen gece sürmeyin.
Ben mesela yani çevrenizde herkesin annesi babası veya bir büyüğü, işte herkesin bir yolculuk sevme tarzı vardır ya. Ben mesela şehirden şehire gideyim, uzun yol yapayım. Ben mesela gece yolculuğunu hiç sevmem. Nefret ederim. Ben sabahın erken saatinde kalkarım abi. Ne kadar erken kalkabiliyorsam. En erken kalkabileceğim şekilde, uykumu alabileceğim şekilde kalkar devam ederim. Aa kimisi de mesela gececi. Adam mesela uzun yol yapacak ya, akşam gece yolculuğundan seviyor adam. Aşık ona. Kimisi de onu seviyor. Babama kalsa mesela benim babam dört buçukta, sabahın dört buçuğunda beşinde falan çıkıyor yani. Ben baba sekiz dokuz, yerine göre yedi altı, yerine göre on on bir. Ben sabahın köründe kalkarım. Gece yolculuğu ben sevmiyorum ya. Biz şeyde gece yolculuğu yapmak zorunda kalmıştık. Ee, Manavgat yangınlarında. Bir de Muş'a giderken. Bir Muş'a giderken bir de Manavgat e, yangını olduğu zaman gece yolculuğu yapmak zorunda kalmıştık. İkisinde de aşırı zorlandım. Yani sevmiyorum abi. Bir yerden bir şey çıkıyor ediyor. Hatta birinde sürerken biz e, hayvan mı çıktı ne çıkmıştı ya? Kedi mi ne çıkmıştı? Oğlum o frene bir asılışımız var var ya.
Enes'le
Muş, Muş baba Muş yoluna Ankara'dan bir Muş'a gidin. on iki saat mi? Böyle bir yolculuk yok kardeşim. Yollar da çok değişik yollar.
devam edelim bakalım. Enes bir yolda gidiyor. Yaldır yaldır bir sol viraj şimdi girecek. Girdi. Pek sürtüyor. Enes bir panik. Motor şöyle bir yalpalıyor. Yapışıyor yere.
Allah'tan uçurumdan aşağı gitmemiş la.
Alalım başa Enes'ciğime. Bak şimdi sağ viraj gidiyor. Belli ki performans sürüşü yapıyor. Sol viraja giriyor. Çok da iyi giriyor. Yani çok da iyi yatırıyor. Ama burada galiba hayatında ilk defa belki de pek sürtüyor. O pek sesi aslında bir şey olmaz pek sürtünce. Ama orada panik oluyor arkadaşlar. Bırakın, pekler zaten kalkar havaya doğru. Sürtsün, bu düşeceğiniz anlamına gelmez. Toparlayın ve devam edin. Bir şey değil o.
O pek ne oluyor pek? Çamurluk gibi bir şey mi? Aleykümselam, hoş geldin kardeşim. Takoz gibi bir şey. Dizlik. Çamurluktur ya. Ayak koyma yeri. Yan takoz ha. Ayak koyma yeri, okey.
Yine Furkan ve Mert'teyiz. Şimdi Furkan sürüyor. Bak karşıdan Mert'i gördünüz mü?
Ne oldu la?
Yapıştı. Motor tek başına gidiyor. Bak bir daha alacağım. Çok ilginç. Mert karşıdan geldi ve direkt virajı alamayıp karşıya savruldu. Bariyere çarptı.
Ha.
Durdurdum. Bak motoru görüyor musun?
Motor gidiyor.
Tek başına geliyor.
<laughs>
Jiroskopik etkide çünkü gidiyor. Bariyerlere saplanıyor. Mert orada yerde. Öyle.
Aleykümselam kardeşim, hoş geldin.
Hemen Furkan çekiyor sağa. Mert de motorunun başına koşuyor. Can havliyle. Belki bir şey oldu kendisine ama sıcağı sıcağına hissedemez.
E, Furkan sağ olsun hemen duruyor arkadaşlarıyla gidiyorlar. İyi misin falan soruyorlar.
Abi babamı arayabilir miyiz?
İyi misin?
İyiyim abi, babamı arayabilir miyim?
Tamam ararız ararız, sıkıntı yok tamam. Tamam otur sen bir kardeşim. Yere yat tamam otur.
Sakin sakin sakin.
Sakin ol tamam.
Sakin ol, sakin ol.
Su mu girdi? Yok abi, yavaşladım bir an a, dengeyi kaybettim.
Yavaş girdim, dengeyi kaybettim diyor ama öyle değil o.
Geçmiş olsun ya.
Büyük ihtimal e, beceremeyeceği hızda girdi e, Mert kardeşimiz. Gencecik de bir insan. Belki çok yeni bir sürücü. E, virajı tahmin edemedi.
Heyecan da yapmış.
Belki de eğitimsiz. Dolayısıyla panik yaptı ve karşıya gitti.
Korkmuş.
Yani bu kadarı iyi ama bak bacakları acıyor çünkü pantolon yok, ayakkabı yok.
Oyun var evet.
Bugün valla isimler hep aynı. Mert. Ama bu Mert tanıdık mı Mert? Biraz sonra anlatacağım size. Şimdi çıkıyor Mert. Bir şüpheleniyor. Allah'tan şüpheleniyor.
Allah'tan harbiden şüphelenmiş.
<laughs> Vallahi billahi bak al geri. Şimdi Mert'i hatırlayacaksınız. İki hafta önce yayınlamıştı. Aynalar yoktu. Abi taktıracağım aynaları, topluyorum motoru falan gibi bir şey söylemişti. Bu, bu görüntüde bakın böyle aradan yaldır yaldır geçmişti. Hatırladınız mı? Şimdi aynaları taktırmış, tebrik ediyorum. Buradaki öngörüsü için tebrik ediyorum ayrıca. Çünkü yol hakkı Mert'in, buradaki çizgiler arabanın e, yol vermesi gerektiğini söyleyen çizgiler.
El mi Türkiye bura.
Yani Mert'in hakkı yol ama haklı olmak hiçbir şey değildir. Tamam mı? Gidiyor bir de arabadaki de üzülmüş tabii. Ya kusura bakma diyor, görmedim seni falan ama arkadaş duracaksınız o yola çıkarken. O çizgiler niye var? Şöyle bir duracaksın, bir bakacaksın, sonra devam edeceksin. Yani her şey olabilir. Bir mobese görüntüsü verelim. Burdur'dan görüntü. Bakın şimdi sağ tarafa açık yol, yeşil yanıyor. Sol tarafa kapalı şu anda. Sağdakiler geçiyor. Ambulans falan da geçti. Şimdi motorcuya bak.
Işıkta geçiyor.
Anlamak zor işte bak şimdi bu videoları. Anlamak zor. Aldık başa bak şimdi. Geçiyor, ambulans da geçiyor. Şimdi aşağıdan gelen motorcuya bak. Yahu kardeşim sana kırmızı yanmıyor mu? Bu kırmızı kime yanıyor? Böylesi bir
Benim evim burası da böyle arkadaşlar. Benim evin oradaki yolda da hep ışıkta geçip geçip duruyor motorcular amına koyayım.
işlek trafikte. Kırmızı yanıyor. Nereye gidiyorsun sen?
Ölür ya.
Kask yok, bir şey yok zaten. Ne diyeyim? Biz devam edelim. Ercan skuter kullanıyor ama baba bak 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 ellere bak. Şöyle bir de baba baba sağlayacak arabayı ama araba da sağa geliyor.
Şahinci geliyor.
Oo bir kızıyor, bir kızıyor.
<laughs>
Vay nasıl gelirsin diye aldım başa bak şimdi burada. Halbuki araba sinyalini veriyor.
Adam sinyalini vermiş ya.
Arabanın burada sinyali yanıyor. Sağa geçecek. Önde o. Sen niye sağlamaya çalışıyorsun? Hey, araba geçiyor. Sonra küfür kıyamet bir de. Bak. Ercan sakin ol. Yollar senin değil ki. Kurallar var. Bak şimdi asıl güzellik burada. Çıldıracağım ya. Ercan aynana bak diyor. Bak şimdi Ercan Ercan'da ayna var mı? Allah aşkına siz bakın. Yani
Lan! Adamın zaten aynası yokmuş.
ya Ercan aynana bak diyor. Bak şimdi Ercan'da ayna var mı? Allah aşkına siz bakın. Yani dinime küfreden Müslüman olsa diye bir laf vardır. Ya senin aynan yok. Taktırsana şu aynalarını. Berin'le devam edelim. Sağa dönüyorlar. Araba duruyor ve geri geri geliyor. <laughs> Benim bunu beklemiyor tabii. Şaşırıyor. Şimdi korna çalıyor. Daha fazla geri gelmesin diye. <laughs> İlginç bak. Durdu araba ve geri geri geldi. Peki ne yapabilirdi Berin?
Sebebi ne acaba?
Tam arkasında durmayabilirdi. Solunda ya da sağında durabilirdi. Aynadan görebileceği bir yerde durabilirdi, değil mi? Bunları yapmayınca bir de korna çalabilirdi. Ee, orada abi diyeceğine korna çalsa daha iyiydi.
Park yeri de değil ki orası ya.
Ali ve arkadaşları sürüyorlar, bana geliyorlar. Mersin burası. Mersin'de pazar günü, geçtiğimiz hafta pazar günü verdiğimiz teoriye geliyorlar. Soldakine bakın, cıbıl cıbıl yer tarafı. Bak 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 düşüyordu. Arkadaşı yol verince o düşüyordu. Aldım baş bak şu solda önde giden adını da bilmiyorum onun.
Harbi düşüyordu ha.
Kamera Ali'de. Bana geliyorlar. Benim teoriye
Modlardan geri cevap alamıyorum. D R X P beş yüz yirmi iki. Discord adresimize gir. Tamam bak, Discord adresimize gir. Bir dakika. Discord adresimize gir. Şu an kim var bizden müsait Discord'da? Dead for You var mesela bak. Equites var orada. D F'ye Muhammed var. D F'ye Muhammed'e ulaş. Genelden D F'ye Muhammed'e etiketle, o sana cevap verir.
geliyorlar. Cıbıl cıbıl da gelmişler. Görseydim kızardım orada ama
Chat harbi çok sakin. Şu an sakin olması normal. Normal video izliyoruz ya. Aleykümselam.
son anda kurtarıyor.
Abone modu alıyoruz ya.
Bu arada Mersinlilere ve çevredekilere çok teşekkür ediyorum. Harika, bak burada karşılıyoruz. Teoriye gelenler daha salon doluyor hınç hınç. Ee, onlar geliyorlar. Küçücük bebek bile gelmişti. Çok tatlı. Yani Adana'dan, Mersin'den gelen arkadaşlar çok iyi bir teori, çok iyi bir gün geçirdik.
Aleykümselam.
Ve katılan herkese çok teşekkürler.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Sonra da Biga'ya gittim. O da süperdi.
Said'im hoş geldin. Dikkat.
Şimdi dikkat bölümünde Ali ile sürüyoruz. Bak bomboş bir yol. Ya yol bomboş.
Koyun mu çıkacak?
Neye dikkat edeceğiz? Bu tip kırsal yollarda ne vardır biliyor musunuz? Hayvan. Hayvan. Yani yol boş diye tapagaz gitmeyin. Fatih tünelden çıkıyor. Bir şey görüyor. Yolda bir şey görüyor.
O ne la?
Şimdi Fatih'i tebrik edeceğiz hep birlikte. Alkışlayacağız. Çünkü basıp gitmiyor. Duruyor. Geri koşuyor o kıyafetleriyle. Tırı da uzaklaşıyor oradan. Tel var orada diyor. Bakın yerdekini görün şimdi. Eline alınca çok net belli olacak. Bak.
Şuna bak. Bu düşmüş bir aracın birinden.
Oo, yarar atar lan. Tekeri de yarar atar. Birini de takılttırır. Motorluyu.
Tekrar koşuyor ve olması gerektiği gibi çöpe atıyor. Fatih, tebrik ediyorum seni ve teşekkür ediyorum ayrıca. Böyle yapalım. Tamam. Peki.
Evet abi.
Mali yolladı onu, çok güzel. Bu tır durmuş. Diğerleri de bak şimdi soldaki amca ne diyor? Gel diyor.
Gel buraya kardeşim, buradan geç.
Gel diyor Mali'ye. Mali de çıkıyor. Gel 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 diyor. Bak Mali de geliyor. Bak bak. Bak. Babana bile güvenme <laughs> diye bir laf vardır ya. Bu amcalara hiç güvenmeyin. Böyle trafik polisçiliği oynayan amcalar hep size zarar verir. Aman ha.
Ne beklenir?
Hadi bakalım sorular cevaplar gelsin. Zeynel'le sürüyoruz. Durduk, ne beklenir? Zeynel de tek el falan böyle. Pek bir artistçe sürüyorsun Zeynel'cim.
Soldan makas atan ani bir araba beklenir.
Ne beklenir? Görelim şimdi ne beklenir. Bak orada ters dönmüş bir araba var. İki şeritte tıkanmış, ters dönmüş. Zeynel yapıştırsa buraya kafadan girer.
Kaza olmuş.
Vallahi ne olduğu belirsiz. Bir de diyor ki bak, itebilir misin? E niye arabacılara demiyorsunuz da motorcuya diyorsunuz ya? Bilmem.
Işıkta geçiyor.
Ümit kırmızı yanıyor, yeşili bekliyor, sola dönecek.
Ha tamam, sola bekliyor.
Ye-
Bura şeyin ora değil mi lan? Metropolün ora değil mi bura?
Bilmem. Ümit kırmızı yanıyor, yeşili bekliyor, sola dönecek. Yeşil yandı, hareket ediyor Ümit ve durduruyoruz. Ne beklenir diye soruyoruz. Soldan, sağdan, arkadan, karşıdan, üstten, alttan ne beklenir?
Allah, benim burada tek bekleyeceğim şey şuradan hızlı bir araba gelmesidir.
Ümit'e hiç bakmayan, karşı tarafa bakan biri.
<laughs>
Avara, Avarel'i
Avarel.
hatırlıyor musunuz? Daltonların en büyüğüydü. <laughs> Avarel o. Ve devam edelim. Samet'le akşam saati. Arkadaşlar akşam, gece, hava karanlık. Aman diyeyim, şehir arası yol. Bak kapkaranlık ortalık. Ve orada bir petrol ofisi gibi bir şey var. Ne beklenir?
Petrol ofisi gibi bir şey varsa arabanın aniden oraya girmesi falan beklenir.
Hadi bakalım. Çıktık. Bak kapkaranlık, ışıkları dahi yanmayan bir kamyonet.
Farını bile yakmamış. Da var ya.
Nasıl göreceksiniz bunu? Gündüz olsa görür müsünüz?
Dürzü işte bu.
Yüzde yüz. Utandık. Ama bu kez biz utanmayacağız, arabacılar utanacak. Bak Allah, şunu motorlu yapınca kızıyoruz da
Dayı yuh artık be. Hadi motoru bir nebze anlıyoruz da amına koyayım arabayla da çıkmazsın oraya be.
kez biz utanmayacağız, arabacılar utanacak. Bak Allah, şunu motorlu yapınca kızıyoruz da koskoca minibüsle nasıl yapıyorsun adam sen bunu ya? Vallahi billahi pes ya. Bir de bizden koyalım araya tabii. O yapar, biz yapamaz mıyız? Bak yayalar da yürüyor orada. Ama aslan parçaları bak, bak yayalar da yürüyor.
Utandırıyorsunuz bizi be.
<laughs> Utandırıyorsunuz bizi be.
Evet. Utandırıyorsunuz bizi. Biliyoruz ama gitmiyoruz. Sonic Rider.
Aynen öyle.
Evet.
Sonic Rider.
Karşı kaldırıma bakın şimdi. Soldaki kaldırıma bakın. Bunlar değil. Geliyor şimdi soldaki kaldırım. Bak geliyor. Bir yanlış fren, arka kayıyor. Kadına çarpacak.
Deli la.
Yapmayın gözünü seveyim şunu. Ayıptır ya.
Harbi deli la.
Bak şimdi Tolga gönderdi bu videoyu. Ee, köprüye girişinde bir şey var. Bir motorcu arkadaşımız düşmüş. Ee, Tolga hemen yanına gidiyor. Yani var mı yapabileceğim bir şey diyor.
Geçmiş olsun.
Kaldırıma teker yan çıktı. Bak o kaldırım falan yok orada.
He.
Ne var?
Yükselti.
Söyleyeceğim şimdi.
İyi misin?
Yükselti.
Çarpmış bak dizini falan çünkü pantolon da yok. Oradaki kot farkı bakın şu beyazla çizgi kot farkı var orada. Belki bir santim ama o yağmurda çok önemlidir. Dikkat edin, özellikle yağmurda kot farkı olan yerlerden çıkarken paralel kalırsanız oraya bunu yaşarsınız. Dik gitmek zorundasınız. Ama buradan dik de çıkamayacağınıza göre oraya hiç girmemeniz lazım. Şimdi neydi konumlanmanın şartları? Birincisi orası güvenli olacak. İkincisi orada tutuş ve denge olacak. Dengeyi bozacak bir yere girmemek gerekiyor. İşte siz oraya görmez de girerseniz eğer çıkarken hop motosiklet altınızdan gidiverir. Yol yüzeyini çok iyi gözlemelisiniz. Yol yüzeyinde güvensiz olan bir yere asla motorunuzu sokmayın. Ya da tutuş ve dengenin olmadığı bir yere asla sürmeyin. Çünkü bu tip şeylerle karşılaşabilirsiniz. Türkiye'de çok yamalar yapılıyor.
Eyvallah, teşekkür ederim.
Yamalar da kot farkı yaratabiliyor. Ya da rögar kapakları yaratabiliyor. Aman sessiz olun. Konumlanmanın şartlarına uyun lütfen ya. Bunu artık biliyoruz değil mi?
Bu M T yirmi beş mi?
Güvenli olacak, tutuş ve denge olacak, artı görüş olacak. Bunlara uyduğunuz zaman oh sen sağ ben selamet süreriz. Anlaştık mı? Hadi iyi sürüşler.
Anlaştık abi. Teşekkür ediyoruz, sağ ol. Zafer abiciğim, ellerine emeklerine sağlık. Çok teşekkür ederiz.